Kimse bundan bahsetmiyor ama ben bahsetmek zorundayım. Bak, bir eleştirilerle baş edememe. YouTube yorumları internetin en karanlık köşelerinden biridir. İlk eleştiri, ilk kırıcı yorum geldiğinde ne hissedeceksin? Bu adam konuşmayı bilmiyor. Bu ses nedir ya? on dakikamı geri ver. Ki bunlar yumuşak olan. Geçen biri bana yazmış, bu papaz neden bahsediyor? Öbürü yazmış, dayı sen ne anlatıyorsun? Bunlar videoyu izlemeyenler ha. Yani böyle başına bakıyor çünkü o sapık, yani o, o YouTube sapığı bunlar, YouTube manyağı, YouTube psikopatları. Bunlar böyle kime saldırsak, hani salyamızı kime bulaştırsak formatındalar. O da böyle videoyu falan seyretmiyor. Ya, ya kapağa bakıyor ya üç saniye bakıyor ya da hiç bakmıyor orada. Baktı ki aa yorum yapabiliyor. Şak. Yapıştırayım diyor. Anam yorum yapabiliyorum. Ve adamın ağzından iltifat falan istemiyorsun. Tebrik falan da değilsin. O çok az entelektüel insan var o konuda.